Teyze gelmiş. Güzel. Ben e, doğrusu daha farklı bir e, havada tahliye olacağımı tahayyül etmiştim. Ve böyle sevdiklerimin gözlerindeki ışığı açık şekilde görebileceğim güneşli bir günde tahliye olacağımı düşünmüştüm ama bu da iyidir. Tahliye olabildim. Ee, en nihayetinde gerçek karanlığa kavuştum yani. Üretilmiş karanlıktan gerçek karanlığa kavuştum. Ee, geride pek çok sevdiğim insanı bıraktım. Ee, umarım onlar da bir an önce tahliye olurlar. Ee, biliyorum büyük haksızlıklar yaşıyor pek çok insan. Ee, özellikle İdare ve Gözlem Kurulu marifetiyle e, cezası ertelenenler olabiliyor. E, ya da haksız sebep sebeplerle e, verilen cezalardan hareketle e, e, infazı yakılan e, kişiler var, tanıdığım arkadaşlarım var. E, bunların bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. E, beklentim bu.